Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çellikol'dan yepyeni görüntüler paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.